Bizim eski Teknoloji Fakültesi'nin laboratuvarlarında rektör hocamızın yönlendirmesiyle beraber bir Teknofest çalışma birimi oluşturduk. TÜBİTAK'a bağlı bir milli teknoloji atölyesi kuracağız. İşte kuluçka merkezinin olduğu, açık çalışma alanlarının olduğu, her türlü teknik ekipmana ulaşımın mümkün olduğu bir alan oluşturulmuş olacak. O anlamda bizim için sizlere ulaşabilmek çok önemli. Buralar efektif yerler olacak ama buraları kullanan insanların olması buraları kıymetli hale getirmiş olacak. O anlamda Teknofest'le ilgili temel bir tanıtım etkinliği düzenlemiş olduk. Gelecek hafta tekrar Mühendislik Fakültesi'ne bir daha deneyeceğiz. 20'sine kadar çünkü başvurular devam ediyor. Olabildiğince fazla sayıda ekibe, fazla sayıda kişiye ulaşmak bizim için önemli.
İstanbul başvuruları da 20 Şubat'ta bitip sonrasında süreç başlamış olacak. Şu an bizler ortaokul, ilkokul, lise ve üniversite tarafında duyurularımızı yapıyoruz. Üniversite tarafında Karabük Üniversitesi gerçekten çok büyük destekler sağlıyor. Hani biz diğer illerle karşılaştırdığımız zaman imkanlarınız çok iyi arkadaşlar, fırsatlarınız çok iyi. Hocalarımız da gerçekten çok güzel destek veriyorlar size. Aslında bunları değerlendirmek lazım. Üniversite 1 ve 2. sınıflar belki bu süreçlere daha yeni yeni başlıyorlar. Hatta hazırlık ve 1. sınıfta bunlara başlamak çok daha avantajlı. Bazen öğrenciler şey diyor, hani ne yapacağımı bilmiyorum, nereye gideceğimi bilmiyorum, bir takımım yok şeklinde biraz daha önyargılı yaklaşıyorlar. Aslında hazırlık ve 1. sınıflarda bu süreçleri tamamladıkları zaman 2, 3 ve 4. sınıflarda artık ne istediğini bilen, hangi alanlarda ilerleyebileceğini bilen öğrenciler oluyor. O yüzden bu durumlarda çekingen olmayın. Hani direkt bir takıma girip denemekte fayda var. Yapamıyorsanız zaten teknoloji transfer ofisimiz var. Hocalarımız sizleri takımlara yönlendiriyorlar.
Daha sonrasında bir daha geçelim. Anlatacaklarım aslında bu kadar. Ayrıntıda zaten Teknofest'i bilmeyen yok dediğim gibi. Bahadır Hocam da çok güzel anlattı. Yelda Hocam da bahsetti. Bizim en büyük amacımız şu anda üniversitemizi kalkındırmak aslında. Üniversitemiz bünyesinde, teknoloji alanında üniversitemizin adını üniversitemizdeki öğrencilerle birlikte duyuraraktan Türkiye ve hatta Türkiye'nin dışında dünya genelinde bir yükseliş yapmak istiyoruz. En büyük vizyonumuz ve amacımız bu olacak.